Arkadaşlar bugün e, kutu açılımı yapıyoruz. Böyle bunu açacağız. Yazıları şu anda ters gözüküyor. Evet biliyorum. E, arkadaşlar bugün e, Spider-Man'in web shooter'ını açacağız. Hiç bakmadım. Neymiş? Hani e, bir iki e, yazıları falan okudum. Altındaki şu dillere falan baktım. O kadar. Başka hiçbir şey yapmadım. Şimdi arkadaşlar ilk önce e, şimdi hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar o sırada da neden video atmadığımı açıklayayım. Arkadaşlar şimdi e, bilgisayarımda e, bir sorun vardı. Se, e, ses kaydedemiyordu. Zaten ses kaydedemiyordu. Zaten şu anda e, tabletten çekiyoruz. Allah bu da ne zormuş. Ha, e, o yüzden de e, arkadaşlar bu arada yani e, o yüzden tabletten çekiyoruz. Bunu da söyleyeyim. Bak burada da bantlarını falan söküyorum şu anda. E, o yüzden arkadaşlar yani e, biraz donuyor. Evet farkındayım, biraz donuyor. Şimdi hemen ee, şunu bir açalım. Bakın şurada bantlar var. Şu bantları söküyorum şu anda. Aha söküyorum. Tak söktüm. Aha. Aha eldiven. Aha eldiven. A anam ne biçim bir eldiven bu. Eldiven de ne? Şimdi arkadaşlar Spider-Man'in eldivenini takıyorum şurada hemen. Bak bak. Şuna bir bak. Şimdi bence Allah takılmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ne biçim <laughs> yapmışlar. La bu ne? Minnacık. Dan dan da dan da dan. Çiu. Spider-Man eldivenim var artık. Şimdi aa bak parçalara bak. Bunlar nasıl bir şey? Nasıl takılıyor bunlar? Evet, Spider-Man eldiveni var. Şöyle şunu bir bak burada da <laughs> el şeklinde yapmışlar. Bu ne lan? La! Anne baksana. Bak.
Kartondan kesmişler.
Arkadaşlar.
İçinde başka parçaların kaldı. Kutuyu ben alabilir miyim? Kutuya bir bakacağım kullanımı nasıl yapılacağına dair.
Tamam.
Kutuyu.
Dur dur ben şunu bir iyice bir nereden açtım ben bilmiyorum. Heh.
Eldiveni çıkarsan. Çünkü içine bak.
Ha bu ne? Ha bak burada.
Bunu geçiriyorsun.
Bak böyle bir şey var.
Bunun içinden geçireceksin lastiği.
Arkadaşlar bu arada bu kartonu e, görüyorsunuz. Bunun e, herhalde herhalde süper şeyden resmen direkt kutudan kesmişler.
Koli, koliden, evet, koliden kesip yapmışlar.
Arkasında şey e, reklam şeyi var. Onu gösterdim zaten. Bu arada arkadaşlar e, bedavadan da eldivenim oldu var ya. Baksanıza eldiven.
Çok da bedavadan değil. <laughs>
Doğru. Doğru. E, eldiven bedavaya çıktı şimdi. Biz e, aparatı aldık. Yani bu nasıl çalışıyor?
Şimdi şuralara arkadaşlara göster. Buralara bu geçecek.
Ha, tamam. Anladım. Bak buralara arkadaşlar bunu geçiriyoruz. Az önce annem de söylediği üzere bak.
Kameraya göster.
Dur eldivensiz daha rahat.
Yani
Eldiveni de yapıştırmışlar resmen.
Heh. Oh, eldivene bak. Eldivene bak. Şuna bir bak.
Parçaların ucunda vantuzlar var. Gittiği yere yapışsın diye.
Aynen yapışıyor.
Hı hı.
Ha bak buraya taktık mesela.
Burada başka bir şey kaldı mı?
Ardından
Kalmadı.
ne lan? Neresinden takıyorsun sen? Heh, taktım. Evet, bakalım. Şöyle de. Evet, böyle oldu. Dın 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 dın.
Ama onu eldivenin üstüne takman gerekiyor.
Evet. Ben de şu anda dın.
Hayır hayır.
Bunu nasıl kullanacağımı bu arada bilmiyorum. Şöyle mi yapacağım? Evet, şu anda bileklik yaptık bunu. Bileklik hazır. Şimdi eldiveni ben çıkarıp takayım ben. Şimdi şöyle. Takıyorum ben şu anda arkadaşlar. Ee, takamıyorum desek daha mantıklı olur. Annem de orada uğraşıyor biraz.
Nasıl olacağını bulmaya çalışıyorum.
Oraya bence basacağız. Öyle bir şey olacak. Ben anlamadım ki. Üste doğru herhalde şöyle bir şey yapacağız. Evet. Uhu, Spider-Man'in eldiveni var artık.
Ha, ben bunları çıkardım. Lastikleri çıkardım.
Anne sen çıkardın, sen takacaksın.
Takarım.
Sen takacaksın. Arkadaşlar Spider-Man'in şöyle elini görüyorsunuz. Uhu. Bakın Spider-Man'in şöyle eli, bakın.
Spider-Man'le ilgili bilgiler ver istersen çocuklara.
Anne Allah aşkına bilmeyen var mı? Şunu bilmeyen.
Vardır belki. Ben ben yokum mesela. Ben bilmiyorum mesela. Nedir bana anlat bakalım.
Anne. Gerçekten bilmiyorum.
<clears throat> Gerçekten bilmiyorum.
Hani bak işte böyle, böyle kutusu da böyle. İşte bakın arkadaşlar şöyle tanıtayım. Bakın burada e, bir böyle dur. Bakın bir böyle şey disk atabiliyor. Bir böyle şey. Bu arada arkadaşlar size göre ters, onu da bir söyleyeyim. Bir böyle dart atabiliyor. Bir böyle e, vantuzlu bak şu şeyleri atabiliyor. Annemin kendi şeyindeki bak fırlattı ya.
Çözdüm.
Bak bu fırlatılan şeyleri atabiliyor.
Çözdüm olayını.
Bir e, su fırlatabiliyor. Bir de şöyle e, silk, silk ne? Silk bak silk. Ne, ne oluyor?
Ee, silk.
Eldiven de bu arada minnacık yapmışlar.
Tamam, anladım olayını. Bu yandan e, silahı çıkarıp buraya takıyorsun. Buna bastırdığın zaman anlat kişilere de. Arkadaşlarına anlat.
Ha arkadaşlar anladım. Allah.
Göster kameraya.
Ne arkadaşlar şöyle. Bunlar bak burada duruyor ya bak. Bunlar arkadaşlar bakın şurada şöyle duruyor ya bak. Bunu birden bir bunu buradan böyle çıkarıyorsunuz.
Çok, biraz geri çek anneciğim onu.
Nasıl şu silah şu silah kısmına şöyle takıyorsunuz.
Biraz geri çek kendine doğru.
Tamamdır. Ondan sonra bunu yine takıyorsunuz. Sonrasında buradan alıyorsunuz. Böyle işareti yapıyorsunuz.
Ve Spider-Man yapıyorsunuz ve
Hayır, aşağı doğru çekeceksin.
aşağı doğru mu? E nasıl oluyor ki o? Ha şöyle bak. Ama Allah ta nereye gitti?
Gitti. <laughs> Hadi git al gel.
Spider-Man.
Öbür şey de vardı gerçi. Parçası da vardı.
Dur dur yedek de var işte. Böyle yapmışım. Mermiyi buldum. Bir de...
Bunu tabii evin içinde değil de daha böyle açık alanlarda, bahçede falan oynamak, parkta falan daha iyi olur sanki.
Şimdi arkadaşlar.
Bir yere hedef belirleyip de vurmak lazım.
Şimdi arkadaşlar sizi vurmayayım. Uy.
Vazoya yapıştırmaya çalışsana.
Arkadaşlar şimdi vazoyu gösterelim.
Ee, vazoyu şuraya getir. Kartonun yerine.
Şimdi hemen vazomuz var burada. Hemen şöyle arkadaşlar silahımı.
Vazo cam olduğu için o da vantuzlu ya, vazoya yapışırmış gibi hissediyorum ben.
Şimdi hemen iyi izle. Seyret. Tok.
Ah şey.
Yapıştı.
Şunun yönünü biraz daha kendine doğru çevirirsen.
Bir hakkımız daha var arkadaşlar.
Hı.
<laughs> Anne ne yapıyor?
Aa, bunu tak, bunu tak sen. Tak tak.
Aa, çok mantıklı, durun.
Nem, nemlendirdiğin zaman. <laughs> Ve iğrençiz.
<laughs>
<laughs> Sakın evde denemeyin. <laughs>
Biz bunu direkt yıkamadık yani. Allah.
Bir de Çin'de yapılmış. Çin'de yapıldığı için birazcık dandik bir şey bu.
Anne en yalnız iyi yapanlar da Çin.
Şimdi ben onu tekrar takayım istiyorsan. Senin eldivenin olduğu için.
Tak tak. Spider-Man, Spider-Man. Bak bak sen. Arkadaşlar el arabaya bak. Atarım. Tabii şu anda ee, web shutter yok da. Eldivenim var. Bakın eldivenim var işte böyle çiu çiu.
Aa, bana <laughs> geldi, dur. Bunu takmaya uğraşırken.
Annem bunu kendine attı ya. Burada ağır bir şey ha. Biraz ağır. Böyle e, şu ağları da şey süs olsun diye koymuşlar. Normalde tek olay bu. Bak şimdi normalde yapışıyor mu bakalım. Bak. Aa yapıştı bakın. Siz göremiyor musunuz? Şöyle bakın yapıştı. Bak yapıştı. Anam sökülmüyor. Ih. Bak çat diye ses geldi zaten.
Vantuz olduğu için.
Bakın şimdi hatta
Ah, hazır.
annem hazırladı hemen.
Tekrar kamerayı devraldım.
Annem şu an kamerayı tutuyor.
Ben onu bırak buraya istersen, oraya takmak zorunda değilsin. Sonra yine kullanacaksın. Eldiveni geçirelim.
Harbiden ha. Niye oraya geçiyor? Harbiden ha.
Kullanacaksın sonuçta.
Burada, burada e, farklı özellikleri var diyorlardı da yok.
Farklı farklı eldivenler. O aparatlar yok bizde.
Ha.
Yani bu, bu aparatın farklıları, yani öyle çeşitleri de vardı.
Oy. Oy bu yapışıyor.
Öbürünü takabilirsin. Elini böyle yaptığın zaman şey oluyor. İğrenciz.
Arkadaşlar takamıyorum şu anda. Oğlum ne biçim bir şey yapmışlar.
Takmamı ister misin?
Ben taksana ya.
Kamerayı bırakıyorum mecburen.
Kamerayı ben tutuyorum. Arkadaşlar Spider-Man olmak kolay değil. Bak. Oğlum bu eli göstermek hiç hoş değil. Bak bunu gösterince çok güzel de.
Bir Spider-Man kolay yetişmiyor.
Arkadaşlar bu eli gösterince böyle çok havalı gözüküyor ama <laughs> benim elim ya.
Tekrar dene.
Yuh.
Öbürünü deneyelim.
Şeyi kıraydın.
Öbürünü deneyelim. Kırmaz. Yok, vantuz kırmaz.
Arkadaşlar burada çok garip yapmışlar, takılmıyor. on dakika oldu videoda.
Bir kere daha deneyelim, sonra veda ederiz.
Yok yok, ben bunu bitirmeden şey yapmayacağım. Ben bunu arkadaşlar bu sefer
Kır. Kır tabletini kır evladım.
Dur şöyle hazırını tutayım. Arkadaşlar bakın şu anda sıkabilirim.
Kişilere tutulmaz, bu çok tehlikeli.
Tamam anne e, yok anne basmıyorum basmıyorum espri yapıyorum.
Gözünü çıkarabilirsin, morartabilirsin. Ee, tut kişilere like atsınlar, yoksa atarsın onlara. <laughs>
Arkadaşlar like atın yoksa yapışır bu. Böyle çırık diye böyle çırık diye böyle yapışır bak. Bak. Bak bak. Bak şimdi bir şey yapacağım. <laughs> Gözükmüyor kendi zaten ekranda. Şöyle bir de deneyelim. Neyse. Spider. <laughs> Bir tane daha eldiven olsaydı çok çok güzel olacaktı bir iki el. Neyse ben şöyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar aklıma başka bir şey geldi. Karton kutuyu devirelim. Çok mantıklı değil mi?
Evet, çok
Şimdi iyi izleyin. Yo. Dur.
devrilmiyor.
Dur şunu ben alayım. Her seferinde farklı kullanacağız. Bir şey söyleyeceğim. Devrilmez tabii, baksanıza. Arkasında bir vazo var. Tabii devrilmez.
Vazoyu oradan ileri it. Tek başına ayakta duruyor mu ki o kutusu?
Durmaz. Ee, şöyle yaparız. Anne kamerayı biraz yükselt. Yükselt. Yükselt yüksek elimiz. <laughs>
Hı, şöyle. Görünmesin diye mi?
Aa, aa bak duruyor duruyor. Bak hafif duruyor.
Evet evet duruyor.
He anne bak, ama bak iki saniye falan duruyor yani.
<laughs>
Onu diyorum ben. <laughs> Hoş. Web Shutter da ne? İşte Spider-Man olmak kolay değil arkadaşlar. Spider-Man hani e, ben Spider-Man e, şey örümcek e, tarafından ısırılmadığım için bunu takamıyorum. Şunu son kez bir vuralım. Bakın şimdi. Oy. Evet düştü.
Evet. Sen bunu sonra alırsın.
Ben buna bayağı bir ben bunu ben bununla evin içinde bayağı bir oynayacağım.
İstersen ben geldi.